Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu muazzam, bu muhteşem Sivas buluşmamızın, Sivas mitingimizin en büyük hayırlara vesile olmasını inşallah Sivas'ımızda ve bütün Türkiye'de 14 Mayıs'ta Cumhur İttifakımızın en büyük zaferlerine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Çok değerli Sivaslılara hanımıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla bu muazzam karşılama için, bu muhteşem atmosfer için en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Bugün hepinizin bildiği gibi son derece büyük bahtiyarlık yaşadığımız bir gün. Ankara-Sivas hızlı tren hattımızın açılışını bugün törenle gerçekleştirdik. Kırıkkale'de, Yozgat'ta ve şimdi son olarak da Sivas'ta bu açılış törenimizi mitingimizle birlikte gerçekleştiriyoruz. Cenab-ı Allah bu çok önemli ve hayırlı hizmetin ülkemize, milletimize, devletimize hayırlı ve uğurlu eylesin inşallah. Bu Ankara-Sivas hızlı tren hattımızın gerçekleştirilmesinde, hayata geçirilmesinde emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, Sayın Ulaştırma Bakanımız olmak üzere işçisinden mühendisine kadar bütün emeği geçenlere en içten teşekkürlerimizi arz ediyoruz ve bu hizmetin hayırlı, uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Bu projede ilk defa tamamen yerli ve milli rayların kullanılmış olması da ayrıca büyük bir bahtiyarlık vesilesidir. Bundan dolayı da bahtiyarlık duyuyoruz ve üretimin, kalkınmanın, ticaretin, ihracatın gelişmesi, Türkiye'nin ilerlemesi, yeniden büyük Türkiye yolunda mesafe kat etmesi için son derece önemli olan ulaşım ağlarımızın gelişmesi gerçekten de bütün milletimizi bahtiyar etmektedir. Ankara-Sivas hızlı tren hattı da bu noktada çok büyük bir adımdır. İnşallah kısa zamanda buradan Erzincan'a, Erzurum'a, Erzincan üzerinden Trabzon'a ve Yozgat Yerköy'den Kayseri'ye ulaşması da sağlanacak. Bunun da çalışmaları yürütülüyor. Bu yeni hatlarında bir an evvel milletimizin hizmetine girmesi temennisini, duasını burada hep birlikte yapıyoruz. Çok değerli Sivaslılar, çok kıymetli kardeşlerim.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler ederim. Hepinizin bildiği gibi Yeniden Refah Partimiz yaklaşmakta olan 14 Mayıs seçimlerinde seçimlere kendi amblemiyle, kendi adaylarıyla ancak Cumhur İttifakı'nın içerisinde girme kararını almıştır. Cenab-ı Allah bu kararımızı ülkemize, milletimize, devletimize, Yeniden Refah Partimize hayırlı eylesin. Neden bu kararı aldık? Yozgat'ta da ifade ettim. Milletimiz için, devletimiz için, ülkemiz için, ailemizi korumak için, yeni nesillerimizi korumak için bu kararı aldık ve Cumhur İttifakı'ndaki yerimizi aldık. Neden bunu söyledim? Çünkü karşı bloğu görüyorsunuz. Sosyalist, komünist, sol, ateist, ne kadar unsur varsa hepsi bir araya toplanmışlar. Bu zaman zaman yedili maşa olarak da ifade ettiğimiz yedili masaya ülkemizi ve devletimizi teslim etmemek için Cumhur İttifakı'nda yer alma kararı aldık. Niye teslim etmeyeceğiz? İşte görüyorsunuz. Kendi açıklamaları, kendi söylemleri, kendi ortaya koydukları hedefler. Ne diyorlar? 4-6 yaş arasındaki çocuklara Kur'an öğretmek çağ dışılıktır. Taliban zihniyetidir diyor. Şu sözleri bu kulaklarımızın duyacağına aslında inanmazdık. Ama bu kulaklar bunları da duydu. 2023'ün Türkiye'sinde 1000 sene İslam'a bayraktarlık yapmış ecdadın torunlarının ülkesinde, İslam'la yoğrulmuş şu topraklarda bu milletin çocuğuna, çoluğuna Kur'an öğretmesine dahi karşı çıkacak bir zihniyet. İşte yedili masa bu demek. Sadece bu mu? Hayır. Sadece bu da değil. Bir milletvekili adayı CHP'li, ismi lazım değil, kendi televizyonlarından bir tanesinde canlı yayında konuşuyor 3 gün önce. Videosu şu anda telefonumda mevcut. Diyor ki milletvekili olursam mecliste mücadele edeceğim önemli bir sorun var. Nedir o? Diyor ki efendim bu minarelerden, hoparlörlerden ezan okunması insanları rahatsız ediyor.
Şunu bana birisi söyleseydi, o videoyu görmeseydim gerçekten de buna inanmakta zorlanırdım. Diyor ki efendim yaşlısı var, hastası var. Ders çalışıp yatmış, istirahat eden öğrencisi var. Mesaide yorulmuş istirahat eden var. Biz bu ezanı caminin içinde okutalım, hoparlörden, minareden okutmayalım. Bu CHP'nin zihniyeti 70 seneden beri değişmiyor. Ne kadar makyaj yaparsa yapsın, ne kadar kıyafetini değiştirirse değiştirsin, ne kadar maske takarsa taksın, geliyor buradan açık veriyor, patlak veriyor. Bir diğer önemli konu, bakınız yeni nesillerimizi korumak için Cumhur İttifakı'nda yer aldık dedim. Neden söylüyorum? Çünkü o yedili masadakiler LGBT'ci de onun için. Bunlar LGBT'ci. Sayın Cumhurbaşkanımızın da zaman zaman ifade ettiği gibi bu CHP LGBT'ci, bu HDP LGBT'ci, bu İyi Parti LGBT'ci. Bunlara Sivaslılar geçit vermeyecekler inşallah. İyi Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı 2019'da Amerika'da LGBT yürüyüşüne katılıyor. Burada LGBT'lilerle beraber muhteşem bir gün yaşıyoruz diye açıklama yapıyor. LGBT karşıtı mitingin akşamında HDP Genel Merkezi açıklama yayınlıyor. LGBT'ye karşı olmak nefret suçudur. Kimse LGBT'ye karşı çıkamaz diye HDP Genel Merkezi açıklama yapıyor. Peki ya CHP? Bursa Nilüfer Belediyesi, CHP'li belediye, belediye bünyesinde özel LGBT merkezi açıyor. Bakınız, milletimizin, aile yapımızın, yeni nesillerimizin geleceği için karşı karşıya olduğumuz tehditten bahsediyorum. Daha da ilerisi, Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı, kendisine televizyon programında soruyorlar. LGBT Türk aile yapısına zarar verir mi diyorlar. Ne münasebet efendim, neden versin? Herkesin kendi özel hayatı, herkesin kendi tercihi diyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da biz de bunlara boşuna LGBT'ci demiyoruz. Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Canlı yayında programda soruyorlar. Diyorlar ki efendim çok affedersiniz, eşcinsel evliliklerle ilgili ne düşünüyorsunuz diyorlar. Diyor ki efendim gayet doğal bir şey. Herkesin kendi özel hayatı ama toplum buna hazır değil diyor.
Toplum buna hazır değil. Yani toplumu hazır hale getirebilirsek gayet tabii olabilir manasında. Sadece ahlak ve maneviyatla ilgili değil. Bakın geçen Diyarbakır'da CHP'nin Genel Başkan Yardımcısı bir açıklama yaptı. HDP'nin 2019 yılında yayınladığı 11 maddelik tutum belgesini yedili masa olarak tamamıyla kabul ettik dedi. Ve ittifak mutabakatımıza da aldık dedi. Nedir bu 11 maddelik tutum belgesi? Daha fazla demokrasi ve özgürlük için yerinden yönetim, yerelden yönetim getirilmelidir diyor bu tutum belgesi. Ne demek bu? Özerklik demek. Ne demek bu? Eyalet sistemi demek ve Allah vermesin Türkiye'nin bölünüp parçalanması demektir. Kıymetli Kürt kardeşlerimize de sesleniyoruz. Türkiye'nin bölünmesi, o bölgenin buradan kopartılması Kürt kardeşlerimiz için de bir felakettir. Bu Büyük İsrail projesine hizmet etmek demektir. Çünkü o bölgeyi önce kopartıp arkasından Büyük İsrail'e lokma yapma planının bir parçasıdır bunlar. Dolayısıyla yedili masa bu mutabakat metniyle, bu imzaladıkları maddelerle, bu kabul ettikleri, benimsedikleri maddelerle Allah vermesin Türkiye'yi bölünmeye kadar götürebilir ve Büyük İsrail planına hizmet eder. Allah bunlara fırsat vermesin. Biz neden yedili maşa diyoruz? Her geçen gün bir terörist başının açıktan destek videoları yayınlamasından diyoruz. İsimlerini saymaya gerek yok. Gün geçmiyor ki bir tane PKK yöneticisi çıkıp Sayın Kılıçdaroğlu'na ve yedili masaya destek istemesin. En son PKK'nın elebaşlarından Düsseldorf'ta Kılıçdaroğlu ve yedili masa için seçim kampanyası yapıyor. Alman basınında da bunu gösteriyor. Dolayısıyla biz diyoruz ki bunlar yedili masa değil, yedili maşa olmuşlar, yedili maşa olmuşlar. Dış güçlerin maşası, PKK'nın maşası ve FETÖ'nün maşası haline gelmişler. İnşallah Sivaslı kardeşlerimiz, Sivaslı yiğitler 14 Mayıs'ta Türkiye'nin maceraya sürüklenmesine izin vermeyecek. Yeniden 28 Şubat'ın karanlıklarına dönmemize izin vermeyecek. İnançlı, dindar Anadolu insanının kazanımlarının kaybedilmesine izin vermeyecek. Türkiye'mizin belirsizliğe, maceraya, kaosa sürüklenmesine, 8 başlı bir yönetime sürüklenmesine izin vermeyecek ve yedili maşaya 14 Mayıs'ta sandıkta en büyük dersi verecek Allah'ın izniyle.
Bu vesileyle çok teşekkürler ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu vesileyle Ankara-Sivas hızlı tren hattımızın bu hayırlı hizmetin ülkemize, Sivas'ımıza, milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını bir kez daha diliyorum. Ve inşallah 14 Mayıs seçimlerinin de ülkemize, milletimize, devletimize, İslam alemine hayırlar getirmesini ve Cumhur İttifakımıza en büyük zaferleri getirmesini diliyorum inşallah. Çok teşekkürler ederim. Açılışımız hayırlı olsun, hızlı trenimiz hayırlı olsun, mitingimiz hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun.